Ataşehir'de bir su kaçağındayız. Pimaş kırılmış. İçine zaten taşlar falan da kaçmış. Bakın görüyor musunuz? Burası kırılmış. Gel bu tarafa. Bir saniye, dedektörlü yerini. Dedektörlü yerini bulacağız. Kameramızı dedektöre alıyoruz. Şu an aldık. Kırık olan yer tam buranın altında. Biraz sonra kırdığımız zaman da pimaşın halini çekeceğiz.
İnternetten izledim İstanbul Tesisat'ın şeyini ve benim şeyimin çözümünde bunlar da bunu şey yaptım ve çağırdım.
Nasıl abi, memnun musun?
Arkadaşlarım
Şu anki yeri de tespit ettik.
çok teşekkür ederim.
Yani bazı arkadaşlar videolara inanmıyor da ne diyorsun?
Evet gördüm, ben de yorumları gördüm ama insan başına geçmeyince bilemez yani.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.